Videoya geçmeden önce bu videoyu kendi videolarınızı eleştirebilirsiniz. Yani herhangi bir telif durumu yoktur. İsterseniz önce intro sonra videoya geçelim. Selam dostlar, ben Sipan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda tierlist yapacağız. Öncelikle Khal'dan bahsedeyim. Khal'ı ben çok severim. Kendisini saniyeye benzetmekteyim. Videolarında çok akıcı bir şekilde konuşmakta. Ses tonu olsun, mizahı olsun videolarında çok iyi. Ayrıca bana göre Khal'ın editleri de muhteşem. Cidden videolarına uğraşmakta. Khal'ın şu yanını da çok sevmekteyim. Videolarında genel olarak kendi düşüncelerini, kendi eleştirisini sunmakta. Bu yüzden izleyiciyi de video tutmakta ve yorumlara da atmamakta. Ve ben Khal'a efsane vermekteyim. Khal cidden muhteşem, on numara beş yıldız. Sıradaki ismimiz Tasdieon. Öncelikle ismin nasıl okunuyor onu bilmiyorum da Tasdieon'u büyük ihtimalle çoğunuz tanımıyor fakat bu videosundan tanıyabilirsiniz. SadeceEnes evrimleri. Öncelikle dostum videolarına baktım da konuşma tarzın cidden muhteşem ve videolarında kendi eleştirini sunmaktasın. Okey. Editlerine baktığımızda editlerine cidden abanmışsın. Bu çok güzel bir şey. Sonuçta editini arttırdığın için, editini abarttığın için insanlar videoda kalmakta ve yorumlara kaymamakta Neo Toprak gibi. Ya bu yüzden izleyiciyi videoda tutmaktasın. Fakat ben senin şu yönünü sevmemekteyim. Videolarında bazen aşırı küfür edebiliyorsun. Hani bu yanını hiç sevmiyorum. Dostum ben bu yüzden seni iyiye koymak istiyorum. Çünkü bir eleştiri küfürsüz yapılır. Bu yüzden ben seni iyiye koymak istiyorum. Sıradaki ismimiz Alienyum. Öncelikle Alienyum da çok hızlı gelişen bir kanal. Ee, videolarının kapak fotoğraflarına baktığımda idare eder. Yani çok kötü de değil, çok iyi de değil. Fakat arkadaşlar Alienyum'un şu sıkıntısı benim gözüme çarptı. Öncelikle videolarında güzel konuşmaktasın. Eleştirilerin güzel. Fakat videolara görsel yüklememektesin. Bu da ikinci Neo Toprak vakası olabilir. Yani videolarınıza görsel yükleyin, videolarınızı editleyin, videolarınıza kısacası özenin. Videolarınızı eğer özenmezseniz, edit yapmazsanız ileride bunlar size sıkıntı yaşatacaktır. Yani en azından bir iki tane görsel koy. Bu yüzden ben seni potansiyelin var kısmına koymaktayım. Başarılar dilerim. Cawlied ve Sedcon'a gelirsek ikiniz de benzer kanallarsınız. Videolarınızda konuşma tarzınız cidden güzel, eleştirilerinizi savunmaktasınız ve editleriniz de çok güzel. Fakat sizin şu yanınızı sevmiyorum. Çok video atmamaktasınız. Fakat gene muhteşemsiniz. Çok iyiye koymaktayım. Qelenay. Öncelikle videolarındaki ses yerlerini kesmen lazım. Misal nefes alma yerlerini. Bunları kesmezsen izleyici videoda durmaz. Ayrıca editini bolca arttırman lazım ve videolarındaki şunu gördüm. Videolarının adları ve ayrıca kapak fotoğrafları cidden hiç ilgi çekici değil. Bunları da düzeltmen lazım. Sana şu anlık orta veriyorum ama kendini geliştirmen lazım. Neo Toprak. Abi öncelikle videolarına baktığımızda edit yapmıyorsun. Zamanın yoksa diyeceğim bile en azından bir tane editör tutmaya çalış. O editöre yaptır ve ayrıca videolarında edit olmadığı için biz otomatikman yorumlara kaymaktayız. Fakat ben senin sesini ve diksiyonunu çok beğeniyorum. Abi videoların izlenmekte ama kendini geliştirmen lazım. Yani beş yüz bin abone oldum diye direkt bırakayım diye bir şey yok. Kısacası sana iyi vermekteyim. Sıradaki isim her şeyi eleştiren adam. Öncelikle videolarındaki ses kalitesi güzel. Hani konuşma tarzını iyi, eleştirini yapabiliyorsun. Fakat kendini geliştirmen lazım. Örnek editlerden. Ayrıca videolarının kapak fotoğrafları ve adları muhteşem. Hani bayağı bir ilgi çekmekte. Yani bu yüzden seni ortaya koymaktayım. Kendini geliştirmen lazım. Meriç Ünal'a diyebileceğim tek şey daha uzun videolar çek ve Videolarındaki editi arttır. Kısaca iyiye koymaktayım. Sıradaki isim Ahmetleyiz. Öncelikle Ahmetleyiz videolarına baktığımda dostum videolarım cidden kısa. Yani birazcık Meriç Ünal'a benzemiş. Fakat şunu da eklemek istiyorum ki sesin cidden çok kötü. Büyük ihtimalle mikrofonundan kaynaklı. Bu hatandan vazgeçmelisin. Ee, dostum kısacası imkanın yok büyük ihtimalle. Fakat eleştirilerin az da olsa güzel. Ben bu yüzden seni kendini geliştirmene koyuyorum. Yani kendini geliştirmen lazım. Sıradaki isim sıradan bir yorumcu. Öncelikle dostum videolarında tek sıkıntı var. O da sesin. Yani videolarındaki editin, kapak fotoğrafların, video adların, video içeriklerin cidden çok güzel. Fakat tek sıkıntın sesin ve birazcık küfür abartman. Bazen bayağı küfür edebiliyorsun. Ayrıca videolarındaki ses kaliten birazcık düşük. Ya bunları arttırırsan ben seni iyi, hatta çok iyiye bile koyabilirim. Şu andaki senin potansiyeli var kısmına koymaktayım. Ve son isim Eleştiren Kedi. Öncelikle seni direkt kendini geliştirmeni koyuyorum. Çünkü neden mi? Dostum öncelikle video kalitelerin birazcık düşük. Ayrıca videolarında nedense konsepti hep değiştiriyorsun. Bak videolarına baktım. Yüzümü gösterdim diye videolar var. Böyle olmaz. Bak benim üç bin altı yüz görüntülenmiş çukur videolarım, beş bin görüntülenmiş çukur videolarım var. Fakat bunlar konsepte aykırı olduğu için ben bunları liste dışı ekledim. Yani bundan dolayı senin konsepte uygun hareket etmen lazım. Kısacası benim tier listim böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.